Çok şeker ya. Arkadaşın mı?
Kuzenim.
Aşkım biz tuvalete gidiyoruz, geleceğim.
Kızlar, ne haber? Dans edelim mi ha?
Dans derken?
Ha.
Sen dans etmiyorsun ki tatlım. Sen resmen can çekişiyorsun.
Ah.
Ay yavaş, şimdi bir yerini sakatlayacaksın ya. Ay şuna bak. Leş gibi de terlemiş.
Ay.
<laughs> Aynen canım, kadar terledim, pardon.
Ne yapıyor bu gerizekalı ya? Markaya mı asılıyor?
Şu manken senin manita mı? Galiba kıskandı bizi.
Kıskandı derken? Seni neden kıskansın? Sen bir kendine bak istersen, bir de ona bak.
Vallahi bakıyorum ama hala kendimden yana kullanıyorum biliyor musun?
Ha. İyi biz kaçtık o zaman. Hadi bye.
Görüşürüz. Aybüke bak müziği hiç kesme, tamam mı?
Tamam hadi hadi.
Oğlum bu ne ya?
Baba, baba dur dur dur. Gel iki dakika ya. Bak şimdi ben ne yaparsam aynısını yapacağım, tamam mı?
Oğulcan bir dur. Oğlum bak akşam akşam bırak yatıp uyuyacağım ya. Bir düş yakamdan oğlum ya.
Babacığım ama mızıkçılık yok ya. İki dakikalık bir şey zaten bak ana olacak. elli bin, yüz bin izleneceğiz.
He, bir de üstümde pijamayla el aleme soytarı edeceğim beni, öyle mi olacaksın?
Aybüke müzik aç.
Tamam hadi hadi açıyorum.
Baba bak ben ne yaparsam aynısını kurban olayım hadi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Sana bulamadım, kendime aldım.
Açtım.
Heh. Baba hadi ne olur bak. Bak şimdi şunlar.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Oğlum kalça çıkıyor olacaksın. Ne yapıyorsun sen öyle?
Babacığım hiçbir şey yapmıyorum. Kendiliğinden oluyor. Hadi ya sen de ne olur. Baba hadi ya.
Dur tamam dur. Ne yapıyorsun? Hey bu mu?
He o. Biraz gülümsesene.
Hey gülüyorum he al. Daha ne kadar yapacağım bunu?
Bu tarafa doğru. Baba ama kaçırıyorsun. Böyle olmaz. Seninki bir başka bir şey oldu.
Olacağım buna dua et. Hadi oğlum hadi.
Ha şimdi el değiştir. Baba şunları yap.
Hı.
Nasıl?
Oluyor mu?
Tabii canım oluyor. Yani olduğu kadar. Dönelim.
Orhan, ne böyle gazinoya çevirmişsiniz burayı? Sakil sakil hareketler. Oğlum kapat şunu.
Anne kal öyle, ben şimdi seni bir yakın alayım, efsi olacağım bak şimdi.
O, Olcan kafanı kırarım, yok öyle yakın bakın. Aa, adam sen de bir kendine gel, delirdin iyicene.
Ya sen niye bozuyorsun kızım ya bu çocuğu? Ha? Big Mac mudur nedir işte ondan çekiyor. Bütün Türkiye izleyecekmiş bunu.
Aa, yok be, üç yüz beş yüz takipçisi var bunun.
Sende o da yok. Görürsün bak bir milyon izleneyim.
Ha ne oluyor yani bu saçmalıkları bütün Türkiye izleyince başınız göğe mi eriyor? Üf, hadi yat, hadi, hadi.
Ben bir fenomen olayım. Ondan sonra göreceğim ben sizin yüzünüzü. Ben bir para kazanayım.
Bu saçmalıkları çekince para mı veriyorlar?
Ha. Yani böyle hesabına tıklandıkça işte firmalar reklam veriyor, sen de para kazanıyorsun.
Gerçekten mi? E ben bunun alasını yaparım. Kızım sen hemen bana bir hesap aç. Fenomen mi ne ondan alacağım ben.
Ay fenomen anne de hayır, hayır şakasın değil mi şu an?
Yok çok ciddi kızım, çok ciddi. Ucunda para olduğu zaman anan her zaman çok ciddidir. <laughs> Hadi ben yatıyorum.
Aybike kızım sen babanı dinleme. Aç bakayım nasıl açılıyor hesap. Gerçekten para veriyorlar mı? Yaz, yaz oraya. Şengül Eren. Hobileri börek yapmak.
Onu yazmayalım.
Niye?
Bir eksik kaldı, bir eksik kaldı.
Resim koyuyor mu? Güzel olur.
Anne bari anonim kal, rezil olacağız ya.
Emel'im bak kuzum şimdi bunu böyle tutacağım tamam mı? Hiç sallama ama. Beni videoya çekeceksin tamam mı gülüm?
Tamam yenge, şuraya mı?
Ha aferin akıllı kızım benim. Dur başlatıyorum. Bekle kapıdan çıkayım gelince tamam mı? Aa Hilmiye kız.
Kız Şengül ne yapıyorsun?
Seni Allah gönderdi. Gel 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 gel.
Yok ben salça almaya geldim.
Kız komik misin sen ya? <laughs> Geç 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 otur. Heh. Bak şimdi Hilmiye. Ben video çekeceğim. Onu internete koyacağım. Beğenirlerse reklam veriyorlarmış. O zaman para kazanıyormuşsun. Senin çamaşır makinesinin parası da çıkar kız.
He. E, ne yapacağım peki?
Hiçbir şey. Böyle oturacaksın. Tamam bekle. Ha.
Hadi şimdi sıra sende. Kalk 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 kalk.
Ne? Yok ben öyle oyunlar falan bilmem.
Kalk kız kalk, para kazanacağım kalk.
Yok yok ben eve gidiyorum.
Ya sen nezaketin düğününde şakır şukur oynuyordun. Hadi. Tak bunu da.
Anneme ceza olsun diye bu ayaklarla gireceğim içeri.
Ha gir gir de ayaklarını kırıp cebine koysun.
Ya kızım tamam uzatma ya. Olan oldu artık.
Ne uzatma ya. Feci olay çıkartacağım. Bir de sosyete pazarından aldım diye bizi kekliyor.
Şengül ne yapıyorsun Şengül?
Aybike, sen şimdi bu kadına mı kızacaksın? Sırf okulda seni rezil etti diye bu akıllı, uslu, normal kadına hiç kızılır mı ya?
Gerçekten bak şu an biraz sinirim hafifledi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence hiç belli etmeden. Baba, odalara kaçalım, annemi sıyırmış.
Şşş. Şengül. Ya Şengül!
Ay. Orhan ne yapıyorsun ya? Bir sabredemedin yani, sahnemi bitireyim, alkışımı alayım.
Ne diyorsun sen kadın ya? Allah Allah. Ne sahnesi? Kendini böyle deli gibi yapmışsın. Haline bak. Ne yapıyorsun sen ya?
Video çekiyorum. O kadar da diyorum size salona geçin, içeri geçin diye. Mahvettiniz kostümü.
Neyine?
Kostümü. Ya böyle video çekiyorsun, kadının sesinin üzerine döşüyorsun, sonra kostluyorsun ya.
Madırım o postur ya. Post olmasın o.
Post, kost, tost hepsi aynı şey.
Değil mi? T- tabii canım. Kesin öyledir. Açalım.
Anne bu giydiklerinde aynı sosyete pazarından mı?
He canım, beğendin mi?
Anne bak zaten acayip sinirliyim sana. Rezil oldum bugün okulda senin yüzünden. Daha da yalan söyleme bana.
Ne yalanı söylemişim?
E bana giydirdiklerim Melisa'nın eskileriymiş. Ben bunu nerede öğrendim biliyor musun? Gerizekalı Berk herkesin içinde dalga geçince. Bak böyle geldim senin yüzünden eve kadar.
Ayakkabılarına ne oldu?
Yediremedim kafasına attım.
Ne yaptın?
Kafasına attım.
Kızım sen deli misin?
Pardon.
Ya de geç Şengül Allah'ın aşkına ya. Kıza deli diyene bak. Sen kendini görmüyorsun herhalde.
Daha da konuşmayacağım seninle anne, haberin olsun.
İyilikten maraz doğar.
Ya Şengül Allah'ın aşkına git şu üstünü değiştir bak. Karşımda böyle deli deli durma. Hadi git.
Niye? Nebahat Hanım evde böyle gezince hiçbir şey olmuyor. Şengül gezince sıkıntı oluyor.
Allah'ım ne olursun sen bana sabır, bu kadına da akıl fikir ver ya Rabbim ne olursun.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.